Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir okumayla devam edeceğiz. Bakalım neler söyleyecek bugün aklınızdaki insana bir soralım. Bize neler söyleyecek sizinle ilgili. İskambiller biraz zor ama ben okumayı çok seviyorum gerçekten. Çünkü çok eskiye dayanan ve gerçekten çok güzel, başarılı bir okumadır. Çok farklı bence. Çünkü gerçekten duru görü noktasına bunlar da giriyor. Mesela su da öyledir. Su okumalarını da okumak çok zordur. Hani orada insanlar bazen bakıyor diyor ki bizler onun içine şeker atıyoruz. Yani ben öyle bakıyorum genelde. O şekilde de bakılıyor. Hani bakıldığı zaman bakıyorlar ne görüyor falan ama işte duru görü böyle bir şey. Hani diğer taraftan kart çekmek daha kolay gelebiliyor ama bir kere açık olunca her şeyde bakım sağlanabiliyor bence. Şimdi aklınızdaki insana dönüş yapalım. Şimdi öncelikle gündeminde sizin ona önceden söyledikleriniz var. Bakın geçmişte ona söylediğiniz kelimeler, konuştuğunuz kelimeler ve geçmişinizdeki hali şu an aklında. Hani o söylediğiniz sözleri, o davranışları unutamıyor. Ve diyor ki aslında birçok şey berbat olmuş olsa da biz çok güzel zamanlar geçiriyorduk. Ya da geçirebilirdik. Çünkü sen diyor benim hayatımda farklı bir noktadaydın. Başarı, yani başarı gibi düşün. Gerçekten sevildiğini hissettiği, sahiplendiğini hissettiği, birinin onun için gerçekten üzüldüğünü hissettiği bir yermiş. Bunları söylemeye yeteri kadar gücünün olmadığını, çünkü ben böyle şeylerin altında diyor çok duramıyorum. Çünkü söyleyemiyorum, açık olamıyorum, duygularımı kolay bir şekilde ifade edemiyorum diyor. Çünkü bakın karşınızdaki insan öncesinden başlarda duygularını ifade edebildiği zamanlarda olmuş. Ama ne annesinden, ne babasından, ne kendi yaşadığı ilişkilerden bunların eksikliğini görünce ya da bir şeyler hissedemeyince hep böyle gitmeye başlamış. Ve şey düşünmüş artık. Ya insan insana duygularını ifade etmemeli. Hisseder, yapar. Yani gizli kapaklı olabilir. Böyle düşünmeye ve böyle görmeye başlamış. Sonra sizin ona gösterdiğiniz yaklaşımlarla birlikte hayatı değişmeye başlamış. Bakın çok şey yapmışsınız. Elinden tutmuşsunuz, göstermeye çalışmışsınız ya da bunları dilemişsiniz. Ama Karşınızdaki insan o kadar merkezine kendini koymuş ki etrafında insanlar olmuş, sürekli kafa karışıklığı yaşamış, sosyal hayatı olmuş ve siz gerçekten hani bazen olur ya, daha önce yaşadığın şeylere şükür eder noktasına gelmişsin. Çünkü karşındaki insan bir yapboz gibi o kadar karışık ki yani onu toparlamaya ne ömrün <laughs> yetmiş ne kafan tüketmeye doğru seni götürmüş. Çünkü anlam verememişsin. Çünkü sürekli bir insan neden kafa karışıklığı yaşar, neden başka insanlara ihtiyaç duyar ya da neden farklı insanlarla bağını kesmeden devam etmeye doğru gider diye. Hani artık ona bir şeyler göstermekten bile senin yorulduğunu söylüyor. Ama bakın ona da yani peşini bırakmayan, yapışan özellikle kendi hanesinde insanlar olduğunu söylüyor. Burada kadın enerjisi çok yüksek gelmiş, onu söyleyeyim. Özellikle bu okumayı izleyen hanımefendilere söyleyeceğim. Ya aklınızdaki insanın bir evliliği var. Bunu biliyor olmanız lazım bence. Bilmiyorsanız orada büyük bir sıkıntı bence. Ama burada bir evlilik olabilir. Herkes için geçerli değil. Bakın hepiniz böyle düşünmeyin. Ama bilenler için ya bu şimdi evlilik hanesini çok fazla karısı, ya nasıl desem bir vicdan, bir acıma ya da karısının çok ona yaptığı şeyler olduğu için çok tutucu, yapışan bir insan görüyorum. Bundan kaynaklı olabilir. İkincisi bu bir anne olabilir. Anneden gelen, geçmişten gelen sorunlar, işte anne sorunları, anneyle alakalı durumlarda olabilir. Çünkü o biraz öyle söyledi. Ama bakın sizin de çift karakteriniz var ona göre. Diyor ki sen de çok çift karakterli bir insansın. Hani bazen kapıyı kapatıp çıkıp gidebilecek bir yapıda görüyor sizi. Agresif, deli dolu. Ya çünkü bir yere kadar sabrınız var. Yeteri kadar emek verip cepte görünebilecek de bir yapınız var ama bir anda gözünüz karardığında da hiçbir şey umurunuzda olmaz. Her şeyi yıkıp dökebilecek noktadasınız. Çünkü siz bu kişiye diyorsunuz ki ben diğer kişiler gibi değilim. Israrla sana bunu söylüyorum. Benimle bir şeyler düşünüyorsan ben seninle ciddi odaklı bakıyorum. Bakın tek gecelik ilişkinin bile bir ciddiyeti vardır. Sizin beklentiniz bu. İlla ki bir nikah değil. Ama davranışlarında gale alınmadığınızı düşündüğünüz için size zaten bu durum koyuyor. Hani kafanızda. Çünkü diyorsunuz ki biz seninle niye bir şekilde konuşamıyoruz? Konuşabiliriz. Bir şeyleri açıkça söyleyebilirsin. Belli edebilirsin. Yani istemiyorsan hiç gelmeyebilirsin ama kafamı çok karıştırıyorsun dediğiniz noktalar var.
Burada da dokuzlu vadelerde sizinle görüşmek isteyecek bu kişi bakın. Bir görüşme isteği var. Çünkü size karşı yoğun bir ilgisinin olduğunu söylüyor. Aslında bakın dileklerinde de siz varsınız ama sürekli bir başarısızlık söz konusu. Bu ilişkiyi çok zamana bırakmış ve başarısızlığa gitmiş. Aynı zamanda gelecek kaygısı da çeken bir kişi var burada. Zaten bakın 3, 4, 8 ve 9 olarak diğerleri kişi karakteri gelmiş. O şekilde yine devam etmiş. Karşınızdaki insan bir süreçten bahsediyor. Sizin ondan daha böyle elle tutulur bir şeyler beklediğinizi düşünüyor karşı taraf. Ama diyor ben bu noktada istesem de yani kalbim seni istiyor ama hayatım diyor buna izin vermiyor. Bu yüzden ne yapacağım konusunda diyor kafam çok karışık. Görüşmek isteyecek seninle çünkü bakın senin zaman zaman çok agresif olduğunu düşünüyor. Tersinin kötü olduğunu düşünüyor. Bu yüzden her ne kadar emin olsa da tamamen de o kapıyı kapatmak istemiyor. Kendine pay biçtiği bir süreç var, onu bekliyor. O süreçten sonra sana ulaşmak istiyor. Burada görüşmek isteyecek dediğim gibi sizinle. Ama çok fazla kıskançlık, sahiplenme, sizin de onu manipüle ettiğiniz zaman zaman düşünüyor. Bakın belki de öyle yapmıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki benimle konuşacaksan hayatında kimse olmasın. Oturduğun yerde otur gibi bir imaj çiziyorsunuz. O diyor ki işte benim özgürlüğüme karışamazsın, beni daraltamazsın gibi. Biraz değişmekten korkuyor bence. Asıl sebep yani tamam bakın zorlayıcı şeyler olabilir, engeller olabilir ama karşınızdaki insanın da bir şeyler işine gelmiyor, anlıyor musunuz? Bence yani değişmekten korkuyor. Hani onu böyle baştan aşağı değiştirecek gibi gözüküyorsunuz. Çünkü çok temiz, kalbi çok temiz, hayatı çok temiz bir insan olarak sizi görüyor. Ve bu yüzden böyle hani temizlik güzeldir ama tat vermeyebilir. Yani böyle yasak şeyler, kötü şeyler insanlara daha zevk veriyor ya. Ya onun için öyle yani heyecan veriyor ama diğer türlü monoton bir hayatın vardır. İşte bence o da orada bir düşünüyor. Tıkalı kalıyor. Ve çok da büyük konuşmuş. Çok da dik gitmiş. Hep tersinize gitmiş.
Hiç korkmamış çünkü her defasında bu şekilde olmuş. Yani her defasında nasıl olsa geri dönebiliyormuş. Her defasında alttan alabiliyormuşsun. Senin bir kalbin yokmuş. Her söylediğinde yine de bir şekilde görüşmek istiyormuşsun. Bir kapı açıkmış. O yüzden aynı şeyleri tekrar tekrar edebiliyormuş. Bu yüzden de biraz uzatmış arayı. Ama sana her gelişinde bir acabası oluyor. Şimdi acaba gideceğim de nasıl bir şey olacak gibi. Onun da farklı şeyler beklentisi var senden. Mesela sabır. Mesela bir bakmak istiyor. Biz gerçekten anlaşabiliyor muyuz? Bunları görmek istiyor ama senin direkt ondan bir şeyler beklemen ve onun bunu yapamayacak seviyede hissetmesi onun senden uzaklaşmasına bir hayli sebep olmuş gözüküyor. Ama burada yine siz dokuzlu vadelere dikkat edin. Bu kişiyle alakalı gelişmeler de önemli olacak. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Çok fazla istediniz. Ben de sizi kırmadım. Bu yüzden yılın son indirimini yapacağım. Uzun zamandır yapmıyordum. Artık bayağı bir <laughs> ay olmuştur. Çok da vaktim yok açıkçası. Çünkü indirim olduğunda ekstra bir yoğunluk oluyor ki ben çok yoğun çalışan bir insanım. Ama sizi kırmadım. Bu yüzden bir indirim gerçekleştirdim. Yorumlar kısmına bıraktığım adresten bana ulaşabilirsiniz. Biliyorsunuz bu bizim 3. kanalımız. 2 tane kanalımız daha var. Burada da iskambillerle devam edeceğiz. Buradan ne kadar çok aktif olursanız bu enerjilere o kadar çok dahil olursunuz. Çünkü burada sizin yorum attığınızda bile, bir beğeninizde bile ben sizi görüyorum. Bildirimleriniz geliyor, bir varlığınız, bir enerjiniz var ya da siz enerji göndermiş oluyorsunuz. Bunları kendiniz için tekrar edebilirsiniz. Dediğim gibi ulaşmak isteyenler de yorumlar kısmındaki adresten ulaşabilir. Açılımınız bu şekildeydi. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, sevgiyle kalın.